Evet arkadaşlar, yıllar önce burada Dadaloğlu kimdir diye zor şartlar altında bir video çektim. Hava rüzgarlıydı. Kağıtlarım havada uçuşuyordu. Konuşmam pek anlaşılmıyordu. Hatta o videoma yorum yapan bir kardeşim güzel şeydi ama iyi okuyan biri olsaydı diye yorum yapmıştı. Zor şartlar altında yazdıklarımı okuyamıyordum. O yüzden de bu kardeşime onu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, yıllar yılı Dadaloğlu hakkında kitap yazan, şiir yazan, tarih araştıran arkadaşlar yazdılar, çizdiler. Dadaloğlu'nu kimi Tarsuslu, kimi Mersinli, kimi Aladağlı, herkes bir tarafa çekti. Ama gerçek olan bir şey vardır ki Dadaloğlu bir Cingözoğlu obasındandır. İki, Seyit Osman Cingözoğlu ve Deli Bekir'in emmioğludur. Üç, Uzun Yayla'nın Çerkezlere verilmesinden sonra Dadaloğlu, Emmioğlu Seyit Osman Cingözoğlu ve Deli Bekir'le Uzun Yayla'yı geri almak için devlete karşı gelmiş, devlet ordularıyla savaşmıştır. O yüzden de haklarında e, ölüm kararı, başlarına ödül konup ferman çıkınca Cingözlü'den ailelerini alıp daha önceki videolarımda anlattığım gibi Uzun İn'e saklamışlardır ve kendileri dağa çıkmışlardır. Daha sonra Dadaloğlu e, Sindele ailesini ziyaret etmeye gizli gizli gelip gitmiştir. Uzun bir zamanda Sindele gelmemiştir. Uzun bir zaman Sindele gelemeyince de ikinci oğlu Veli'ye kendinden haber alınamayınca öldü sanılarak kendi adı Veli adı verilmiştir ikinci oğluna. Birinci oğlu Abdullah'tır. Bunu Dadaloğlu'nun babasının yerleştiği evleri anlatırken Sindel'in içerisinde bahsetmiştik. Orasını bahsetmeyeceğiz. Dadaloğlu bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Sindel'e döndükten sonra e, onun e, izine rastlayamayan yazarlar, yani onu takip eden derebeylerinin, padişahların hikayelerinde onu takip eden arkadaşlar e, onun izine rastlamayınca Dadaloğlu'nun ölüm tarihini e, bin sekiz yüz altmış sekiz olarak e, yazıyorlar. E, bizim bildiğimiz gerçek tarihte bin sekiz yüz altmış sekiz Dadaloğlu'nun Sindel'e döndüğü tarihtir. O yüzden bin sekiz yüz seksen bir yılında ölene kadar Dadaloğlu'nun izine rastlamadıkları için bin sekiz yüz altmış sekizi ölüm tarihi olarak gösteriyorlar. Bunda da e, onlara bir şey diyemeyiz. Çünkü bundaki onların en büyük eksiği ve hatası Sindel'i muhatap almamalarıdır. Dadaloğlu'nun mezarı buradadır. Taflılar Dadaloğlu'nun anıtını yapmışlar Tafa. İsmi Dadaloğlu şu anda. Oraya uyduruk bir mezar yapmışlar.
Uyduruk bir mezar yaptınız, bari yazarların, kitap yazanların, kanaat önderlerinin bin sekiz yüz altmış sekiz ölüm tarihi diye bir tarih var ortada. Bari onu yazaydınız. Yani Dadaloğlu'nun ölüm tarihini yazarlar kitaplarında bin sekiz yüz altmış sekiz diyorlar. Siz oraya uyduruk bir mezar yapmışsınız taflılar. Bunu yapan kardeşim kim bilmiyorum. Ondan sonra da mezarın üstünde Dadaloğlu hakkı tek kelime yok. Anıtın yanında bir mezar var. O mezarın altında mezar da yok. Gelelim buraya. Bu gördüğünüz mezar Dadaloğlu'nun mezarıdır. Bu mezar Dadaloğlu bin sekiz yüz seksen bir yılında, daha önce Dadaloğlu'nu anlattığım gibi aşağıda Sindel'deki e, Bayezid dedemin evinde ölmüştür ve bu mezara konmuştur. Bu mezara da e, yeğenlerinden, torunlarından e, Yirik Çerkez, Hasan Ağa ve Bekir Ağa vasiyeti üzerine kim önce ölürse o konacakmış bu mezara ve Çerkez dedem, İdaların dedesi Yirik Çerkez ölüyor ve bu mezara Yirik Çerkez'i de koyuyorlar. Ve bu bilgileri bize bin sekiz yüz elli sekiz doğumlu Sindel'de ikinci hanenin bir numarası Musa Bey vermiştir. Musa Bey Dadaloğlu'yla, dedesi Seyit Osman Cingözoğlu'yla sürgünlere gitmiş, onların getirdiği ganimetlerden yenmiş, yemiş, Uzun'un doğmuş bir çocuktur. Ve onlarla hem Adana'ya olsun hem Yozgat'a olsun bazı dönemlerde onlarla sürgüne gitmiş bir çocuktur Musa Bey. Ve Musa Bey bizlere şöyle demiştir. E, Dadaloğlu'nun Sindel'de bilinen adı Yusuf'tur. Birlikteki adı Veli ama Sindel'deki ve Avşar ellerinde bilinen adı Yusuf'tur. Ee, Musa Bey şöyle demiştir. Yusuf Emmi'nin mezarına babam Hasan Ağa'yı koyacaklardı ama e, Yirik Çerkez Hamparsı öldü, onu koydular. Yani burada şu oluyor. İdaları her zaman Sindel'de yaşayan Bekir Ağalar olsun, Hasan Ağalar olsun, Hasan Ağaların kolu Kargalar olsun. E, bunu benim e, söylemem e, onların zoruna gitmesin. Her zaman bu kabileler İdalar hep ikinci sınıf görmüştür. Sen İdaları iki, ikinci sınıf göremezsin. İdaların hepsi Çubuklu Menzi senin bibin, Üstünkâ'nın bacısı, Topal Hasan'ın kızı. Atık Bayezid Üstünkâ'nın emmisinin oğlu. Sen İdalara ikinci sınıf görüp de Dadaloğlu'nun mezarına Hamparsı'yı koydular demiştir Musa Bey. Ama İda dedem bu mezarı bin dokuz yüz yirmi dört yılında bu mezarın taşlarını Kayseri'ye bağlı Muncur köyünden getirip yaptırmıştır. Şu anda o köyün adı bilmiyorum. Eski adı Muncur. Muncur'da diyorlar, Mıncır'da diyorlar. Mancınık bilmiyorum. Oradan kanıyla getirtip yapmıştır. Bu mezarda görüldüğü gibi diyor ki bu mezar ben Dadaloğlu'nun mezarıyım. Hiçbir Avşar köyünde bütün Avşar köylerinin mezarlarını gezin. Böyle bir mezar var mı? Görüldüğü gibi tüfeği, Sandalyesi, kılıcı, toplu tabancası, kaması, ıbrığı kabartma olarak mezarında yansıtılmıştır. Ve doğum tarihi, ölüm tarihi bu mezarın üstünde yazmaktadır. Görüldüğü gibi bin üç yüz iki. Bunu miladiye çevirdiğin zaman bin sekiz yüz seksen bir olarak geçer. bin iki yüz iki. Dadaloğlu'nun ölüm tarihi Hicri takvime göre bin üç yüz ikidir. Bunu da miladiye çevirdiğin zaman bin sekiz yüz seksen bir yapar. Daha sonra kitap yazan arkadaşlar başta Hakan Mucuk olmak üzere Sindel'e gelip Halil dayımdan bilgi almıştır ve Hakan Mucuk Seyit Osman Cingözoğlu'nun bin sekiz yüz seksende öldüğünü Halil dayımdan öğrenmiştir. Ve bazı arkadaşlar da bu mezarın Seyit Osman Cingözoğlu'na ait olduğunu söylemiş. Hayır, Seyit Osman Cingözoğlu'nun mezarı, mezar taşları duvarlara yapılarken buradadır. Seyit Osman Cingözoğlu'nun mezarının taşları alınmıştır. Ve Sindel'in alim kişisi Kara Hoca'nın mezarıdır bu. Oğlu Bekir Ağa bu mezarda kalmaktadır, yatmaktadır. Babasının mezarına konmuştur. Burası hem Kara Hoca'nın hem de oğlu Bekir Ağa'nın mezarıdır. Seyit Osman Cingözoğlu mezarı da daha büyüklerimin verdiği bilgilere göre Kara Hoca'nın Kara Hoca'nın mezarının hemen yanında olduğu, Kara Hoca'nın Seyit Osman Cingözoğlu'nun dedesinin yanında olduğu anlatılmıştır bana büyüklerim tarafından. Çünkü e, bu mezarın eski mezarı yapılırken taşları alınıp duvarlara örülmüştür ve şurada görüldüğü gibi e, şurada mezarın kabartmalarını gösterip oraya geçelim. Bu Dadaloğlu'nun mezarındaki çizmeler, bu bastonu, görüldüğü gibi kalkanı. Yani mezarın bu tarafında da bu kabartmalar var. Hiçbir Avşar köyünde, hiçbir mezarlıkta böyle bir mezar yoktur. Doğum tarihi de, şey, ölüm tarihi de bin üç yüz iki miladiye göre bin sekiz yüz seksen birdir. Yazarların dediği gibi Dadaloğlu'nun anası doğarken, Dadaloğlu'nu doğururken ölmemiştir. Dadaloğlu'nun babası Musa onu, Aşık Musa onu başkalarına vermemiştir. Daha önce iki videomda anlattığım gibi Musa köye yerleşmiş, torunu Abdullah'ı korumuştur. Dadaloğlu da dağlarda gezmiştir. Osmanlı'yla savaşmıştır uzun yaylayı geri almak için. Ve bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Sindel'e dönüp bin sekiz yüz seksen bir yılında İdamın odasında öldükten sonra bu mezara konmuştur. Yani yazar kardeşlerim Hakan Mucuk, İsmail Görkem Ahmet Özdemir, hepsi Dadaloğlu hakkında ve Seyit Osman Cingözoğlu hakkında Sindel'i muhatap almadan birçok şey yazıp çizdiler. Dadaloğlu hakkında ve şey hakkında en gerçek bilgi Faruk Sümer ve Savcı Ahmet Şükrü yazmıştır kitabında. Savcı Ahmet Şükrü bin dokuz yüz otuz yılında Sindel'e gelerek e, bir olaydan dolayı, bir vurulma olayından dolayı Sindel'e geldiğinde Musa Bey ile görüşmüş ve Dadaloğlu'nun Sindel'de öldüğünü, mezarının bura olduğunu şiirleriyle, e, kendisine anlatılan hikayelerle kitabında yer vermiştir. Onun dışındakiler Sindel'e gelmedikleri için e, bir örnek daha vereyim. Mesela Karazala Ebem hakkında bir örnek vereyim. Yıllarca Gül, Gül Ahmet ve İmami Karazala Ebem'in ağıtlarını gittikleri her yerde bibim diye bahsedip söylediler. Ama bir defa olsun Sindel'e gelip Karazala'nın büyüttüğü, onun hakkında her şeyi bilen Halil dayımla tanışmadılar. Ama e, bibim söylemiştir, gitmiştir, gelmiştir diye bahsetmişlerdir. Onun için de hiçbir yazar Nebi Dadaloğlu da dahil Sindel'e gelip Sindel'i muhatap almamışlardı. Dadaloğlu'nun Cingözlüoğlu obasından olduğunu kabul etmemişlerdir. Orada Seyit Osman Cingözoğlu vardır. Bir obada iki tane savaşçı olmaz demişlerdir. Olmaz mı? Niye olmasın? Deli Bekir de aynı onlar gibiydi. Deli Bekir de onlar gibiydi. Dağa çıkmıştı. O da uzun yaylada almak için Seyit Osman Cingözoğlu ve Dadaloğlu'yla savaşmıştı. Osmanlı ordularıyla. Onun için fazla şey yapmaya gerek yok. Dadaloğlu'nun mezarı burada. Bizler buradayız. Halen Sindel burada. altmış hane bir köy. Biz uzaya gitmedik. Sindel'i hesaba katmadan Dadaloğlu hakkında benim o videomu o zaman zor şartlar altında çekmiştim. Kötü bir havaydı. Şu anda da rüzgar var ama o zaman daha kötüydü. Tek kişiydim. Ee, ancak o kadar video çekmiştim. Daha detaylı anlatmıştım ama o, o videomda bundan daha detaylı anlatmıştım yazdıklarımı. Onun için e, yazar kardeşlerimden Dadaloğlu hakkında kitap yazan Ankara Yayın Evi'nden Türkmen Çopur kardeşim diyor ki Ahmet Şükrü e, işte Dadaloğlu Sindel'e e, gelmiştir, gitmiştir, Sindelli değildir. Kardeşim, bütün kitaplarınızda Sindel geçiyor. Bu bir tesadüf olamaz. Hanginiz kitap yazarsa yazsın Seyit Osman Cingözoğlu ve Dadaloğlu hakkında konu dönüp dolaşıyor ve Sindel'e geliyor. Ve şöyle diyorsunuz, tamam doğru, Sindel Pınarbaşı eskiden Aziziye isminde Sivas'a bağlı. En sonunda diyorsunuz ki bunu yazmak zorunda kalıyorsunuz. Dadaloğlu yerleşim düzenine geçtikten sonra Sindel'de yaşamış olabilir. Olabilir değil kardeşim. bin sekiz yüz altmış sekizden sonra Dadaloğlu on bir on üç yıl Sindel'de yaşamıştır. Mezarı da burasıdır. Eğer göğsünden atan varsa, kendine güvenen varsa benimle tartışmak isteyen yazar olsun, kitap yazan kimse, gidelim Avşarların beyi milletvekili olmuş zamanında. E, abimizin yanına gidelim. Türk Dil Talim Türk Dil Kurumu Başkanı, eski başkanı Yusuf Hallaçoğlu'yu alalım yanımıza. Gidelim. Araştıralım Sindel'in tarihini. Her şey ortada. E, kimlik numarasına kadar Dadaloğlu'nun çocuklarının adını biz biliyoruz. Bizde var. Bunun niye tartışmasını yazıp halen Dadaloğlu Sindel'e gelmiştir, gitmiştir, anası doğarken ölmüştür. Bunların hepsi bir dedikodudur. Biz buradayız. Ve biz Dadaloğlu hakkındaki şeylerimizin hepsini kaleme almış, büyüklerimizden yazmışızdır. İnşallah bir kitap çıkaracağız. Çıkardığımız kitapta da Dadaloğlu hakkında en gerçek bilgiler detaylarla birlikte orada olacaktır. Şu anda demek istediğim Dadaloğlu'nun bunun hiç lamıcımı yoktur. Dadaloğlu'nun mezarı burada, kabak gibi ben buradayım diyordur. Göbeğinden atan varsa gelsin tartışalım. Şimdilik bu kadar.